Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Van'dayız ve teyzemin Mollakasım'daki yazlık evindeyiz. Bugün sizlere yazlığı tanıtacağım. Hemen içeri girelim. İçeride bizi şöyle bir bahçe karşılıyor. Şöyle. Burada mangal için mangal yakma yeri var. Çiçekler çıkmaya başlamış arkadaşlar. Burada bir sürü çiçeğimiz var. Arkadaşlar burada da bir tane karavanımız var. Şöyle. Depo. Burada ellerimizi yıkıyoruz. Yani dışarısı için burası. Şöyle gidelim. Burada yine böyle. Arkadaşlar burası da selenderimiz. Burası aslında bir ağaç ev. Burayı eniştem kendisi yapmış. Altına da şöyle çardak yapmış. Şöyle aşağı bahçeye inelim. Burada yine bahçe var. Yeşillikler. Şöyle girelim beraber. Arkadaşlar burada arı kovanlarımız falan var. Burada yine bahçe. Evet arkadaşlar şöyle girelim. Arkadaşlar burada çok güzel çiçekler çıkmaya başlamış. Bakar mısınız? Bugün sizlere bol bol çiçek göstereceğim. Arkadaşlar burada da eniştemin yine kendi yaptığı olan bir kümesimiz var. Bunun içinde biz yazın tavşan ve tavuk besliyoruz. Evet arkadaşlar burada da yine çok güzel bir çiçek çıkmış. Evet arkadaşlar bu da Selenler dışındaki yazlık ev. Evet arkadaşlar bu da teyzemin komşularının yazlık evleri. Evet arkadaşlar çok tatlı bir köpek. Şimdi yürüyüşe çıktık arkadaşlar. Evet arkadaşlar şimdi de evcil güvercin uçuruyorum. Evet bunlar da erik çiçekleri. Evet arkadaşlar bu da Mollakasım'daki deniz manzaramız, denizimiz temiz ve güzel. Evet arkadaşlar bu da teyzemgilin evindeki değişik ve güzel aksesuar. Evet arkadaşlar burada da salıncağımız var. Evet arkadaşlar şimdi sizlere yaptığımız mangalı göstereceğim.
Arkadaşlar, biz yazlıktan eve döndük. Şimdi sizlere teyzemin yaptığı eşkili yemeğini göstereceğim. Bu da güzel eşkili yemeğimiz. Evet arkadaşlar, günümüz bitti. Ben çok eğlendim. İnşallah siz de eğlenmişsinizdir. Videoma abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.